Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir tatma videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en ilginç, en değişik sosları sizlerle birlikte tadacağız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü soslarımız var. Şöyle göstereyim. Colorado ketchup. <laughs> Bir tane Colorado mayonez var. Şöyle göstereyim. Colorado mayonez ve bir tane Popeyes Black Cat Ranch sos var. Şöyle göstereyim. Ondan sonra Popeyes bir tane chip chipotle <laughs> bir tane chipotle sosumuz var ve son olarak da mayonez. Şöyle göstereyim, bildiğimiz işte mayonez Burger King. Şimdi bugün sizlerle birlikte şu görmüş olduğunuz e, sosları sizlerle birlikte tadacağız. Bakalım nasılmış. Birazdan göreceğiz. Şimdi ilk önce bir de acı, acı sosumuz var. Bir tane acı sosumuz var. Hadi bakalım başlıyoruz. Let's go. Şimdi ilk olarak ben acı sostan başlamak istiyorum.
Bebeğim.
Bayağı acı.
Bu muhteşem.
Deniyorum.
Hemen girmek istiyorum. Şuna bak. Korkuluk orijinal gitar klavyesinin birebir kopyası. Aman tanrım, harika. Herkes görünce
Hmm, tadı değişik. Su, su.
Tamam, tamam, tamam.
Ah.
Gözlerim yaşardı.
Küçük evimizin dışı harikaydı. Evin dışarıdan böyle görüneceği hiç aklımıza gelmezdi. Metalle ahşabın karışımı muhteşem olmuş.
Abi bu ne? Çok acı. Gerçekten çok acı.
Muhteşem olmuş.
Ama tadı değişik. Gerçekten tadı değişik, böyle nasıl desem. Ee, ne derler ona? Neyse işte. Dediğim gibi tadı değişik. Ben beğenmedim.
Bizim için mükemmel.
Benim bana puanım beş. İşte dört beş falan. Ve ikinci sosumuz chipotle sos. Şöyle göstereyim. Zaten az önce göstermiştim.
Yüzyılın ortalarındaki modern tarzı sevdiğinizi biliyorduk ve bunu hem içte hem de dışta uygulamak istedik.
Bakalım nasılmış. Ee, güzel mi değil mi?
Modern evlerde gördüğünüz düz çatıdan ahşap metal karışımına kadar. Muhteşem, harika bir iş. Baştan sona.
Hmm, ilginç.
Harika, güzel.
Gömme mobilyaları sevdiniz mi?
Aa, evet, çok güzeller.
Evet, fikir mükemmel.
Bu harika. Size bir de kahve masası yaptık.
Hmm, güzel.
Bestelerinizi yapmak için bir yer istediğinizi biliyorduk.
Ben beğendim.
Evet, bu mükemmel.
Tekniği de öyle.
Evet.
Tamamen doğal görünümlü ve bu da onu harika yapıyor.
Gerçekten sosu çok güzel.
Aa, evet.
Özellikle de düz hatlar sayesinde.
Yemin ediyorum acı sostan daha güzel.
Üstlerindeki orijinal görünümlerde
Ayrı bir hava vermiş.
Vallahi bak.
merdivenleri beğendiniz mi? Evet. otuz santimetre ve yukarı kadar çıkıyor.
Evet, biraz büyük ama fazladan depolama alanı sağlıyor.
Ağzım yanıyor. Az önce acı sos yedim ya. Bir de üstüne su içtim.
İçine giriyor. Neredeyse fark etmedim.
Geçmiyor.
Kanepeyi sevdiniz mi? Evet.
Evet, mükemmel.
Kulağım yandı, kulağım.
Bu kadar derin olacağını sanmıyordum. Şuraya bak.
Bayıldım. Hadi oturalım.
Tam istediğimiz gibi.
Kulağım. Neyse işte.
Yastıklar çok.
Dediğim gibi
Yastıklar burası için özel yapıldı. Ah, bayıldım. Çok güzeller. Aşağıdaki çekmeceler de öyle. Sanki orada değillermiş gibi. Aklına bile getirmene gerek yok.
sos gayet güzel. Ben beğendim.
Şuraya bak. Ne güzel değil mi?
Aman tanrım.
on numara beş yıldız.
Bunu biz de çok sevdik.
Benim bana puanım altı.
Uzaktan kumandalı, gerçek alev efektli ve düşük enerji sınıfı.
Şimdi bir tane acı sosumuz var.
Bu felaket. Bir de geniş stüdyomuza bakalım.
Şöyle göstereyim. Zaten ben bunu az önce yemiştim ve çok tadı çok acıydı.
Tatlım.
Aman
Hmm.
Zaten
tanrım, şuna bakar mısın? Banjo koymuşlar.
belliydi zaten.
Aa, çok güzel. <laughs>
Akustik ekipman da var.
Şurada acı sos yazıyordu zaten, tadı şey
Şuna bak.
Burası kesinlikle akustik olmuş.
çok acıydı.
Burası kayıt yapmak için harika bir yer.
Biraz değişikti tadı. O yüzden daha da yemeyeceğim.
İlham için bir şeyler istediğinizi biliyoruz. O yüzden size son derece hoş kehpare bir masa yaptık.
Ve sıradaki sosumuz Colorado Mayonnaise.
Bayıldım.
Ahşaba bakar mısın?
Şöyle göstereyim. Zaten az önce göstermiştim.
Aman tanrım. Düşündüğümden çok daha güzel olmuş. Gerçekten.
Aman tanrım, çok güzel değil.
İçinde su, ayçiçek yağı, modifiye, modifiye mi?
Ondan daha güzel.
Modifiye nişasta varmış.
<laughs>
Pastörize yumurta sarısı,
Hayalleriniz
Evet, evet.
şeker, sirke, tuz, asitlik düzenleyici, limon suyu, bilmem
Çalışıyor. Bu muhteşem.
Her yere fışkırıyor ve küvetle doluyor.
ne bilmem ne.
Aradığınız her şey var.
Bu gördüğüm en teknolojik banyo. Buna bayıldım. Şuna bak. Ay.
Güzel.
Şöyle göstereyim.
Beğenmenize sevindim.
Mayonez.
İyi, çatıya da bakalım mı?
Bildiğimiz mayonez.
Ay, burası muhteşem olmuş.
Bakalım mayonez nasılmış?
Aa, inanmıyorum. Bunlar harika. Pencereler kocaman.
Küçük ve konforlu bir alan.
Hem konforlu hem de oldukça geniş.
Evet, çatı balkonunu yukarı koymamız iyi oldu.
Hmm, güzel.
Böylece tavan düzleşti ve size daha çok kafa boşluğu sağlamış oldu.
Güzel güzel, beğendim ben. Güzel. Mayonez gayet iyi.
Evet, bu harika.
İyi düşünülmüş, kendimi harika hissediyorum.
Burası harikaymış.
Bir de balkona bakın.
on numara.
Aman tanrım, şuraya bak, harika.
Beğendim.
Şuna bak, burası kocaman.
Ve bir tane daha Colorado
Kocaman bir alan.
Dışarıda arkadaşlarınızla takılıp doğaçlama müzik yapmayı sevdiğinizi biliyoruz.
mayonez sosumuz var. Şöyle göstereyim. Zaten aynısı.
Biz de size gitar klavyesi şeklinde balkon korkuluğu yaptık.
Tıpkı gerçek gerçek gitar gibi.
Ve son olarak da bir tane Black Ranch sosumuz var. Şöyle göstereyim. Popeyes. Popeyes.
Bizim için harcadığınız zamana ve emeğe teşekkür ederiz.
Bakalım tadı nasılmış.
Bu muhteşem evde yaşarken yakalayacağımızı düşündüğüm, hayal ettiğim ilham beni heyecanlandırıyor Harika.
Hep beraber göreceğiz. Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum.
Küçük evimize bayıldık.
Lan açılmıyor.
Hayal ettiğimizin çok ötesinde.
<laughs> Bir, bir saniye.
Yeni evimizde beste yapıp kaydetmek için sabırsızlanıyoruz. Şimdiden ilham veriyor.
Ha, şuradan açılıyormuş, tamam.
Ve bir an önce orada yaşamaya başlayıp bir şeyler yaratmak için can atıyorum.
Aa, hadi. Tamam.
Umarım her şey güzel olur.
Ve açtım.
Elio ve Jacob çıkartacakları yeni albüm bestelerini ve sözlerini yeni küçük evlerinde yazıyorlar.
Oo. Oo, oh my god. Oh my god. Şöyle göstereyim tekrardan. Bakalım Black Ranch sos nasılmış. İlk defa deneyeceğim. Daha önceden hiç yemedim. Bakalım nasılmış. Birazdan göreceğiz.
Hem de tek seferde fazla banka.
Deniyorum.
Hangi kredi sorusunun cevabı?
Hmm. İlginç. Tadı çok değişik. Ama yine de güzel. Ben beğendim. Ve Colorado ketçap sosumuz var. Zaten az önce göstermiştim. Bu ne? Colorado ketçap. İçinde su, domates salçası, glikoz, fruktoz, şurubu, şeker, sirke, modifiye nişasta, tuz, aroma verici varmış. Son olarak da bundan deneyeceğim. Ketçap. Ketçap. Zaten bildiğiniz ketçap. Açıyorum. Oo. Ketçap. Oh yeah. Come on baby. Come on.
otuz bir Temmuz tarihleri arasında Milyonerler Festivali'nde her çekilişte garanti ekstra beş milyon lira kazandırıyor. Hemen oyna, milyoner olma fırsatını kaçırma. Beyaz etleri. yedi on üç Temmuz tarihleri arasında bir kilo pirinç pirzola seksen dokuz lira doksan kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Güzel. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyanın en ilginç sosları denedik. Gayet iyiydi.
Yeni Nivea Cellular Expert Lift.
Benim favorim tabii ki bu oldu. Benim favorim bu.
Popeyes Chipotle sos gayet güzeldi. Tadı harikaydı. Ben çok beğendim. Ondan sonra benim ikinci favori tabii ki bu oldu. Şöyle göstereyim. Black Ranch sos gayet güzeldi. Yani tadına baktım da yani <clears throat> fena değil. Ondan sonra ben acı sosu beğenmedim. Çünkü zaten az önce yedim ya acı sos. Tadı çok zaten acıydı. Var ya ağzım yandı, ağzım yandı. Konuşamadım. Kulağım yandı. Tamam mı? E, Allah'tan iyiyim şu an yani. Çok acı. Gerçekten çok acı. Ama o kadar da acı değildi. Yine de acıydı. Neyse işte. Bir tane mayonezimiz var. Burger King mayonez. Bildiğiniz mayonez. Şimdi benim buna puanım altı. Buna yedi. Buna altı. Bunu denedim zaten. Buna puanım dört. Çünkü çok acıydı tadı. Zaten az önce söylemiştim. Az önce söylemiştim zaten. Yani o kadar da acı değildi. Ama yine de acıydı. Dediğim gibi. Neyse işte. Ya su içtim. Allah'tan iyiyim şu anda. Neyse işte arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilsiniz ve videoma like atmadıysanız mutlaka kanalıma abone olun. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kendinize bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah'a Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.